Selamünaleyküm sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah. Valla ben bugün poğaça yapıyorum yine. Baktım bayağı uzun zamandan beri poğaça yapmadıydım. Eşime de sabah giderken sordum kahvaltıda. Öğlenleri de yemeğe geliyor ya artık dedim ya size. Dedim ne yapayım sana dedim, yemek mi yapayım dedim, kahvaltı türü mü yapayım dedim. Hatun dedi kahvaltı türü yapsan dedi daha iyi olur dedi. Çünkü sabahleyin böyle doğru düzgün bir şey yiyemiyor biliyor musun? Sabahları zaten çok nadir insan kahvaltı yapabilir erken kalktığında. İşime de geldi. Niye dersen? Şimdi çocuklar hala uyuyorlar. Tam onun geliş saatinde o on ikiyi kaç kız bir de falan şey yapıyor. E, çıkıyor. Yok bir olur mu kız? on ikide çıkıyor. Ona çocuklar da o sırada böyle yeni yeni kalkmış oluyorlar. E, tatil ya yatıyorlar, uyuyorlar. Hepsini birden kahvaltıyı aradan çıkartıvereceğim. Dedim ki bir dedim poğaça yapayım dedim. Her zaman yaptığım poğaça, hani pamuk poğaça var ya. İşte ölçüleri ben sana yeni gelenler için söyleyivereyim. Birer su bardağı ılık su, ılık süt, sıvı yağ, bir tane yumurtanın neydi kız? Sarısı, üstüne beyazı içine, iki çorba kaşığı şeker, bir çorba kaşığı tuz. Ondan sonra aldığı kadar un işte, bir de maya olmazsa olmazı. Bunu böyle güzel hamur yapıyorum. Ondan sonra şöyle, şöyle yuvarlayıveriyorum, tamam. Üstüne de yumurta, istersen susam istersen çörek otu, yolla gitsin. Şimdi bunu yapacağım. Bunu böyle biraz bırakayım mayalansın. Bak şöyle kulak memesi diyoruz ya hani. Ha bak böyle kulak memesi yumuşaklığında. Belki biraz daha un katabilirim. Bugün dediğim gibi <laughs> çocuklarla eşimin kahvaltısını aynı arada çıkartmış olacağım inşallah.
Evet canlarım, ben tepsimi yağlamayla başladım. Hamurum da böyle güzel bir hamur oldu. Şimdi bunlara bak hiç de elime yapışmıyor. Gördüğün gibi bu şekilde yuvarlak yuvarlak tepsiye dizeceğim. Ondan sonra biraz da tepsi mayası yapacağım. Ama dediğim gibi bak hiç elime yapışmaz. Yuvarlak yuvarlak bu şekilde tepsiye dizeceğim. Yağlı kağıt da kullanmıyorum. Bu şekilde tepsinin üzerine dizeceğim. Şimdi gördüğün gibi bunları dizdim, hepsini sıraladım. Biraz tepsi mayası olacak şimdi. Ondan sonra da yumurtasını vereceğim. Ondan sonra fırına süreceğim. Gayet de güzel oldu. Bak tam da tepsime denk geldi. Biraz tepsi mayası olsun. Tepsi mayası da tamam. Şimdi yumurtalarını süreceğim tek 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 tek. Ondan sonra da fırınıma süreceğim. Fırın dedim de Karabük davulu. Karabük davulunu da fişe taktım. O bir taraftan ısına dursun. Ben de bunları yumurtalarla buluşturayım. Ondan sonra da inşallah çok güzel bir poğaça çıkartacağım ortaya. Eşim gelesi tam denk gelir gibi.
Poğaçalarımı pişirdim. Şimdi daha ilk sıcaklığıyla duruyor. Tabii ki ben bunun üstünü şöyle bezle örteceğim. Bu şimdi bunun içinde iyice pamuk gibi olacak. Eşimin gelmesine de on beş dakika falan kaldı. Eli kulağında, poğaçalarım o gelesiye mis. Eşim gelmeden yemeği hazır ettim. Çayı demledim, bardakları getirdim. Pazardan gelirken demiştim ya normal böyle biberi çok sever diye. Bak bunu da böyle salatanın içine koymadım. Ayrı koydum. Salatayı da e, pazardan aldığım o erik domates var ya, ondan yaptım. Erik domates, heh, erik domatesten yaptım. Soğan, Kastamonu'nun soğanı. Soğuk sularını da buraya hazır ediverdim. Sarayla koydum <laughs> belki canı ister diye. Millet kışın ya, biz yazın yiyoruz helvayı. Çünkü uşaklar helvaya sardı buralara. Böyle çocukları da aradan çıkarmış oldum. Eşimi de aradan çıkarmış oldum. Kahvaltının öğlen yemeğini halledeceğiz yani.
Canlarım, günler sonra yeniden bir üst sokaktayım. Bak geçen şuradan bir yan sokaktan yüz bire çıkmıştım. Günler sonra bir üst sokaktan yine markete çıkıyorum. Az önce Instagram'da geziyordum. Bir tane şey gördüm. Bir tane kür var böyle. E, lekelere çok iyi geliyormuş. Lekelere, aknelere, sivilcelere. Benim akne sivilce sıkıntım yok da çok şükür. Bu hani alnımda hep bahsediyordum ya. Kız doğumdan sonra leke kaldı gitmiyor ya. Alnım böyle var ya. Sana onu göstereceğim bak birazdan eşim gelsin onu telefondan çekeceğim. O alnımdaki lekeleri göstereceğim sana tekrar. Nevzatımda değil de yani büyük oğlumda değil de ufak oğlumda bayağı bir şey çıktı. Ee, alnımda doğum lekeleri böyle çıktı. Hamileyken oldu onlar. Ondan sonra da daha geçmedi. O kürü deneyeceğim bakalım. Ona da pirinç unu lazımmış. Kız evde de pirinç unu yok. Ay ne yapayım ne yapayım dedim. Bakkal aradım sordum. Yok dedi. Kalmadı dedi. Ben de dedi çok fazla sorun olmayınca almadım bir daha dedi. Nereye gidiyorum? Seç Market'ten alacağım şimdi onu. Bir tane sabun lazım. Dove sabun. Sabun derken öyle herhangi sabun değil. Zaten ben senelerdir beni bilen bilir. Sabah akşam böyle yüzümü Dove sabunu yıkarım. O Dove sabundan lazım. Pirinç unu lazım. Bir de iki tane kuru soğan lazım. O da zaten var evde. Ay oradan bir tane kür yapacağım bakayım. İnşallah iyi gelir de. Lekeleri şey yapıyormuş. Beraber yapacağız seninle onu. Alma süreceğim, deneyeceğiz bakalım. İnşallah olur ya.
Pirinç unlarını buldum. Fiyatları da bu şekilde. on yedi doksan, yirmi doksan, e, burada var piyale altı doksan beş. Burada da var yirmi dört buçuk. Tabii ki ben en uygununu alacağım, altı doksan beş olanını. Bunu aldım. Bu herhalde işimi görür. Şöyle gidelim. Biraz da fiyatlara bakalım. Şu polilerden çok kullandık biz bak bu sene. Gayet güzel oluyordu tadı. Nescafe'lerin fiyatlarını şöyle bir göz gezdireyim. Sıcakta artık kahve de içilmiyor, orası ayrı ama doğadanlar bayağı bir pahalanmış. Tam otuz lira olmuş. Almasam da olmaz. Artık yapacak bir şey yok. Alacağım bir tane. Kiraz saplı form çayı içiyorum. Onu alacağım. Evde de az kalmış zaten. Bir tane var, iki tane var bilmiyorum. yirmi dokuz lira doksan kuruş ama yani yapacak bir şey yok. Aldım bunu. Pirinç unu da aldım.
Fiyatlar gerçekten uçmuş. Şu arka tarafa doğru gidelim. Birazcık şöyle şey fiyatlarına bakalım. Deterjan fiyatlarına. Yağlar da burada indirime girmiş. yüz altmış dokuz lira elli kuruş Olin. E burada yüz kırk dokuz doksan yudum var. Burada Olin var. yüz yetmiş yedi lira elli kuruş. Ama deterjan fiyatlarını ben çekmeye başlamadan önce bayağı bir baktım. Fiyatlar hakikaten uçmuş. Allah sonumuzu hayır etsin. Perwoll'lerin fiyatlarına bakar mısın? Yumoş'un fiyatlarına. Zaten şu yumuşatıcıların fiyatlarına şok oldum. Bak kırk yedi buçuk. Peroslar, Yumoşlar altmış beş lira elli kuruş olmuş. Yani dediğim gibi Allah sonumuzu hayır etsin. Alo'nun fiyatına bak. Domestos artık çamaşır suyu da kullanmayacağız herhalde evde bu gidişle. Allah sonumuzu hayır etsin, ne diyeyim. Yapacak bir şey yok. Dışarı çıkarken de şu Familya'nın fiyatına baktım. yüz otuz dokuz doksan, karpuz dokuz doksan ama tuvalet kağıdı indirimli hali bu. Suların fiyatları da uygun gibi. Artık yapacak bir şey yok. Devir böyle. Patates soğan da iyi ki dün pazardan almışım. Vallahi bilmiyorum. Her şeyin artık uygununu bulmak zorundayız.
Eve gelir gelmez şöyle hemen çayımı demledim. Bir tane evde varmış, onu yaptım. Öteki de kenarda yedekte duruyor şimdi. Pirinç unumdan ne kadar kullanacağım, yani nasıl maske yapacağım? Pirinç unundan bir tatlı kaşığı kullanacağım. Şu da benim her zaman kullandığım Dove sabun ama bu hani salatalıklısı var ya. Ondan, bundan da üç tatlı kaşığı kullanacağım. İki tane soğanı da rendeledim. Şöyle suyunu süzeceğim. Bunun suyunu alacağım. Ondan sonra bunları pişireceğim. Ama nasıl pişireceğiz onu da göstereceğim sana. Önce şu biraz daha soğan sulansın. Suyunu ben bunu iyice böyle bir süzeyim. Bir tane cezvem var benim sosluk. Onu da pişireceğim zaten. Bir tatlı kaşığı bundan koyacağım. Ayrıca bunu koyacağım. Bunu krem haline getireceğim. Ondan sonra şu güneş lekeli, aman güneş lekesi nereden çıktı? Doğum lekelerini süreceğim. Bakalım faydasını göreceğim mi? İnşallah faydasını görürüm ama önce şunu bir içeyim. Ondan sonra bu da biraz süzülsün, hazırlayayım içeriğini. İnan ki çayımı bitirmeyi bekleyemedim. O kenarda dura dursun. Hatta bir yudum alayım şöyle. Görüyor musun? Dur. Ay tadı da hiçbir şeye benzese. Neyse canım. Bunu şimdi böyle krem olana kadar, yani kremsi olana kadar pişireceğim. O iki tane soğanın suyunu aldım. Ondan sonra neydi? Dove sabun. üç tatlı kaşığı. Ben salatalıklısı olduğu için elimde onu aldım. Bir de bir tatlı kaşığı da pirinç unu. Şöyle bir kremsi hale getireceğim bunu. Ondan sonra alnımdaki lekelere süreceğim. Biraz da belki yüzüme sürerim, bilmiyorum. on beş dakika bekletmem gerekiyormuş. Eğer sivilcelere iyi geldiğini görürsem oğluma da denerim. Çünkü bende fazla bir sivilce yok ama baktım cildime iyi geliyor, oğlumda denerim. Çünkü büyük oğlum artık böyle hani on yedi on sekiz yaşlarında falan olduğu için, böyle tam ergen olduğu için yüzünde falan böyle sivilceler çıkmaya başladı. Dur bakayım, eğer şey olursa, e, ben de fayda ederse oğluma da, çünkü her şeyi onda denemek istemiyorum. Benim artık yaş gelmiş geçmiş. Fark etmez yani benim için. Olsun, şunu bir şöyle yapalım bakalım. Aa bak, dur altını kısayım. Bak gördün mü? Şey eriyor, sabun eriyor.
Hı, kremsi olacak şimdi bu. Pirinç unu da şey yapıyor ya, bunu koyulttu ya. Bak şimdi şöyle güzelce bunu ondan sonra bir kutuya alacağım. Ne yapacağım? Soğutacağım. Soğuttuktan sonra da pamukla alnıma doğru sürüvereceğim. Dur bakalım. Son halini gösteririm sana. Tarif ettiğim şeylerden bak o kadar miktarlardan bu kadar krem çıktı. İnşallah faydasını görürüm, bilmiyorum. Şöyle eski bir tane krem kutum vardı. Nivea Q on Plus. Bundan da bayağı faydasını gördüydüm. Yani artık bunlar kimyasal tabii de. O kutuyu boşalttım şöyle. İçindeki az bir şey krem kalmış. Yıkadım, temizledim. Bunu koydum. Şu kaşıktakini şimdi yüzüme kullanacağım. İnşallah faydasını görürüm. İlk denemeyi sizle beraber yapacağız ama bilmiyorum, şu an hakikaten alnımdaki lekeler beni delirtmeye başladı. Dediğim gibi baktım yüzüme böyle iyi geliyor. Hemen oğlanın yüzüne de bunu uygularız. Bilmiyorum, bakayım inşallah faydası görürüm. Soğanın suyu biraz kötü kokuyor ama yani o davul salatalık kokusu bile kayboldu gitti. Artık yapacak bir şey yok. İnşallah iyi gelir de çektiğimiz kokuya değer bakalım.
Şimdi önce yüzümü güzelce yıkadım. Bu arada eşim geldi, onun telefonuyla çekiyor. Bayağıdır böyle karşılıklı muhabbet etmedik, farkında mısın? Neyse. Şimdi bak şu dediğim kremi biraz daha böyle soğuttum. Yüzümü de önce yıkadım Dove sabunla, iyice böyle temizledim, şöyle köpürttüm falan, gözümü de yaktım. Neyse şimdi bak bundan böyle alacağım. Şöyle al bak, görüyor musun? Bak alnımdaki lekeleri fark edebiliyor musun? Bak şunları. Bunları tabii tek seferde geçirmesini beklemeyiz. O zaten mucize oldu. Silgi alıp silmen lazım anca. Bak şimdi şuralarına, sen de şuradan git. Ay neyse dursun orada. Şuralarına şöyle şimdi süreceğim. Ben tabii telefonun kamerasından şu anda bakmaya çalışıyorum. Göz çevresinden şuralardan kaşınacağım. Bak görüyor musun? Ya başka bir şey sürmüyorum yani. Önce bu alnımdan başlayayım çünkü alnımda bayağı bir var. Sen zaten videolardan falan fark etmişsin. Bana saçını boyadın mı diye soruyorlar kız, inan ki buradaki lekelerden. Dur. Ha, şu şarpıyı da taktım ki şeye, saçlarımın beyazını görme. Saç boyasını köye götürdüm. Ay çok da soğan kokuyor. Saç boyasını köye götürdüm inan ki köyden bir daha geri götürdüm. Vakıtsızlıktan boyayamadım saçımı, inan olsun. Olsun bak şu göz çevresinden kaçınacak kömürüme de bak. Bunu oğlan kafa attı. Rüzgar var ya, o bak burnum şurası çatlaktı benim. Bak şuraya doğru kaydı. Şeyde gidiyoruz, hem muhabbet edelim seninle. Şeyde gidiyoruz arabada, oğlan benim önümde oturuyor tabii. Ufak o zaman, ta iki buçuk üç yaşında falan Rüzgar. Ondan sonra sen şöyle kapşonu bozulmuş da ben de kapşonu düzeltiverim diyorum. Etiketi böyle havaya kalkmış. Sen bana sinirlendi. Kucağımda oturuyor kız. Geri geri kafayı bir vur bana. Burnuma yemin olsun burnumdaki gelen sesi eşim duydu yanımda araba kullanırken, inan ki bak. Yıldız dedi, hemen böyle ellerimi kaldırdım böyle panter gibi atlayacağım uşağın üstüne zaten kucağımda. Dedim Yıldız sakin ol, çocuk bilmeyerek yaptı ama bir canımı yaktı. Bak burnum görüyor musun kömüğünü yana doğru kaydı. Neyse. Şimdi şöyle iyice her yerine sürdüreceğim. Kim sürüyorsa kendim sürüyorum ya. Hı.
İnşallah faydasını görürüz. Şey sen de denersin. Hı. Kız şuradan git. <laughs> Deneme yanılma yapacağız. Çaktı mı? Zaten bu pek bir şey yapacağını zannetmiyorum ya. Kötü bir şey olacağını zannetmiyorum. Ne bu? İşte soğan, soğanın suyu, pirinç unu, Dove. Zaten Dove sabunu ben senelerdir kullanıyorum. Herkes biliyor yani Dove'suz asla, Dove'suz ebedi yapamam. Dove sabun var ya benim ömrüm o, ömrüm. Hı. Hadi bakalım. Şu özellikle şu alnım var ya, alnım inşallah buralar geçer. Şimdi dakika tutacağım ben. Tabii sen tutmayacaksın orada. Ben dakika tutacağım. on beş dakika sonra yıkayacağım yüzümü. O sırada eşim geldi ya, çayını mayını yapıverir. Menemen yapacağım. Öğlen kahvaltı, akşam kahvaltı. Adama dedim ki akşam ne yapayım sana dedim. Şey dedi, menemen yap akşama da dedi. Oh bir sevindim sorma. Bugün böyle hafif geçiyor. Şimdi yarın yemek yapıyorum ona ben. Ama o kendisi dedi ne yapayım? Sıcak herhalde canı çekmeye. Olabilir. Hmm. Ruh gibi oldum. <laughs> Olsun zaten ruh gibiydim. Tenim beyazdı ya benim. Zaten ruh gibi. Ay sekiz tabak oldum. Sekiz kat oldu. Dünyanın katmanları gibi. Tamam gari yeter. Sürmedik yer bırakmadık göz çevremizden başka. Yeter. Şimdi ben bunu dediğim gibi kapa, kapağını götür, gerçi götürmüşüm. Bak bu kadar krem çıktı bu da şeyden. İnşallah faydasını görürüm de sen de şey yaparsın, denersin. Şu elimin şeysine yıkayayım. Ama ortalık buram buram soğan koktu. Ya ortalık derken yüzüm böyle kokluyorum ben, geliyor burnuma. Vallahi bak olsun, ne yapayım. Ah faydasını göreyim de gerisi önemli değil değil mi? Çok leke var şeysi alnımda. Bildiğin gibi değil. Neyse canım, dediğim gibi on beş dakika sonra gelirim ben. Orada çay falan yapayım, menemen yapayım. Ondan sonra tekrar yıkayalım, bir bakalım sıfatımın haline, tamam mı? Çayı demledim, menemeni de yaptım. Büyük ihtimal dışarıda yiyeceğiz yemeği kapının önünde. Ee, şey var ya, o üzüm salaşının altında bank, bank var ya, orada yiyeceğiz büyük ihtimal. Bak yüzünün son hali, kremin son hali, yani on beş dakika sonraki hali bu. Bak görüyor musun? Tam ışıktan falan da şey yapmıyor ama bak şöyle göstereyim. Pek o kadar fayda etmedi şimdi ilk seferde ama bakalım bir dahaki seferde, bir dahaki seferde inşallah açar bu şeyleri, lekeleri. Sus. Ama bak son hali şu. Şimdi ben bunu güzelce yıkayacağım ama hala soğan kokusu geliyor böyle burnuma buram buram. Çünkü soğanın suyunu sıktık ya. O Dove sabunu kokusu uçtu gitti zaten. Yıkayacağım ben şimdi bunu, eğer kokusu çıkmazsa, o soğanın kokusu çıkmazsa suratımdan bir daha Dove sabundan yıkayacağım. Çünkü o da bak burada. Kız düşme. Asla yapamam Dove sabunsuz şey. Neyse ben şu yüzümü bir yıkayayım, son haline bir bakalım. İnşallah güzel olur. Bak yıkadıktan sonraki hali de bu.
Görüyor musun? Zaten benim öyle yüzümde pek fazla hani şey yok, akne sivilce yok dedim ya sana az önce de, çok şükürler olsun. Sadece bak şuradaki lekelerim için deniyorum bunu. Eğer bu olmazsa ki olacağını düşünüyorum. <coughs> Çünkü ilk seferde yapması zaten mümkün değil. Bak bunlar için bunu kullanmaya devam edeceğim. Sana böyle gün geçtikçe söyleyeceğim. Hani işe yaradı veyahut da yaramadı diye ama bak hakikaten çok ferahlamış hissediyorum kendimi, inan olsun. Bak sen de bunu dene. Saçıma şuraya yapışmış. Sen de bunu dene inan ki. Biraz böyle soğan kokusu <laughs> gitmemiş gibi ama onun icabına birazdan bakacağım artık. Canlarım, biz yemeğimizi yedik. Menemen yaptım, kahvaltılık çıkardım, çay falan demledim. Kapıda yiyelim dedim ama eşim dedi ki hiç dedi uğraşma. Hatta kapıları falan çekivereyim sana dedim yemek yerken falan. Uğraşma hatun dedi, evde dedi yiyelim dedi. O yüzden evde hazırladım. Şimdi inan ki masa duruyor beni. Yani masa duruyor beni nasıl? Masa beni bekliyor toplamam için. Neyse onu da toplarım <laughs> herhalde. İş buraya kadar geldi ya. Ama bak gerçekten yüzümü görüyor musun? Yani ben bu maskeye hakikaten bayıldım. Yani maske, o kremi bak gerçekten kullan. Ama böyle cilt sorunun varsa doktora danışman gerekiyormuş. Yani benim öyle cilt sorunum yok falan, çok şükür. Ama gerçekten memnun, memnun kaldım. Yani şuralarıma da iyi geleceğini düşünüyorum. Yani oraya iyi gelmese de artık oraya başka bir çare bulurum. Ama hakikaten bak yüzüme çok iyi geldi. Sen de denemeni tavsiye ederim. Ama cilt sorunun yoksa. O da nasıl sorun olduğunu bilmiyorum da öyle yazıyordu. Neyse canım, bugün de benden bugün... Ben bugün konuşamıyorum. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Kendine dikkat et. Hakkını helal et. Benden yana varsa hakkım bin kere helal olsun. Biraz kekemeledim ama sona doğru artık idare edivereceğim. Çünkü yoruldum. Ee, inan ki yoruldum. Hadi görüşürüz. Yarın akşam gene bu saatlerde görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Hadi bay bay.